Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Bu videomuzda Metaverse altcoin'leri teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Öncelikle Metaverse altcoin'leri nasıl bulacağız? Bundan bahsedelim arkadaşlar. CoinMarketCap sitesine girdiğiniz zaman size bu şekilde bir sayfa açılacak arkadaşlar. Açıldığı zaman burada bakın kripto para birimleri yazan kısımda hemen yan tarafında Metaverse yazıyor. Burayı tıkladığınız zaman karşınıza bu şekilde sıralamalar çıkacak. Birinci sırada Mana, Sand, Theta, AXS, Enjin, Wax, Sushi bu şekilde devam ediyor sıralama. Tabii ki biz hangileri analiz yapacağız? İlk 5 içerisindeki Mana, Sand, Theta, AXS ve Enjin Coin analizlerini yapacağız. Hemen harf sıralamasıyla başlayalım. Öncelikle AXS ile başlayalım arkadaşlar. Evet, AXS'te biliyorsunuz ciddi bir yükseliş, 3 dolar seviyelerinden 150 dolar, 160 dolar seviyelerine varan bir yükseliş gerçekleştirdi. Tabii ki bu şekilde ciddi bir yükseliş gerçekleştirdiyse bir altcoin illaki bunun bir düzeltmesi olacaktır arkadaşlar. Genel olarak bu tarz yükselen altcoin'lerde tabii ki hem de eğitim tadında olsun arkadaşlar, düzeltme seviyesini bulabilmek için tabii ki arada mutlaka yükselişler olacaktır. Tepki yükselişleri olacaktır. Bu tarz altcoin'lerde daha önce çok fazla yorulmuş, çok fazla direnç olarak yorulmuş kısımlar vardır. Yani nasıldır? Mesela bu bölgede bayağı bir zorlanmış arkadaşlar. Bakın geçememiş ve kısmi bir tepki gelmiş bu bölgeden. Dolayısıyla bu tarz yerleri bulup buralardan alım yapılabilir ama tepki yükselişleridir bu. Ama en doğrusu en dip seviyeden en tepe noktaya bir Fibonacci aldığınız zaman genel olarak Fibonacci 0.78 786 veya 0.618 seviyeleri önemlidir. Bu seviyelerden genelde dönüşler olur arkadaşlar. Tabii ki bazen 78.6 değil 0.88 seviyelerine, hatta geldiği noktalara kadar döndüğü zamanlar olabilir. Tabii ki 78.6 veya 61.8 bu seviyelerden alıp kademeli alıp stoplu bir şekilde takip edilebilir. Peki AXS'teki durum nedir şu an için? Bakın şu an 47 dolar seviyelerinde 78.6 yani 0.786 Fibonacci değeri şu an için 38 dolar seviyesi. Bu seviyeye kadar düşme ihtimali var mı? Var arkadaşlar. Hatta bunun altına da düşebilir. Şöyle baktığımız zaman bakın bu bölgede biraz daha artık daha önce bu bölgelerde destek olarak çalışmış, önce direnç olarak çalışmış, direnç olarak çalışmış bölge daha sonra destek olarak çalışmış. Şu an için bu bölgedeyiz. Kısmi bir tepki geldi. Tabii ki Bitcoin tarafında yükselişler geldiği zaman burada da tepki gelecektir ama önemli olan Bitcoin'den ayrışan yükselişleri yakalayabilmek.
Ve şu an için bu bölgede daha önce direnç destek olarak çalışmış bir bölge ve 38 dolarlara kadar düşme ihtimali devam ediyor arkadaşlar. Peki bu seviyelerden alınır mı? Bunu değerlendirmek lazım. Bakın Bollinger Bandına baktığımız zaman şu an Bollinger Bandı'nın çok altında. Haftalık olarak bakalım arkadaşlar. Haftalık grafikte önemli. Bakın şu şekilde haftalık grafiği aldığım zaman grafiği kapatalım. Haftalık Bollinger alt bandına desteğine dokunmuş 41 dolar seviyesi. Bakın 41 dolar seviyesine dokunmuş mu hiç? Hemen yukarıya bakalım. Yaklaşık 44 dolar seviyelerine kadar düşmüş. Dolayısıyla 41 dolar seviyeleri, yani Fibonacci değeri 38 dolar seviyelerine kadar düşme durumu var arkadaşlar. Onun için en iyi alım durumu şu an için 38 dolar seviyeleri gözüküyor. Tabii ki buralardan tepki gelebilir mi? Gelebilir. Gelip gelmesi önemli değil arkadaşlar. Önemli olan kademeli bir şekilde almak. 38 dolarlar şu an için AXS'te alım için gözüküyor. Tabii ki daha garanti nerelerden alınabilir? Eğer ki bu seviyelerden bakın düşen bir kanal içerisinde hareketlerine devam ediyor. Şu an için bu düşen kanal yukarı yönlü kırılır. Nerede kırılıyor? Yaklaşık 74 dolar seviyelerinde. Çok garanti bir alım istiyorsa bir arkadaşımız ya buradaki 65 dolar seviyelerinin üzerine veya 74 dolar seviyelerinin üzerine çıktığı zaman alabilir. Veyahut da 38 dolar seviyelerine geldiği zaman bu seviyelere yaklaştıkça alım yapabilir. Ama görünüş olarak şu an için AXS biraz daha diğer 4 altcoin'e göre çok geride arkadaşlar. Şimdi biraz sonra onları sırasıyla yapacağız. Ama tabii ki ben incelemesini yaptım. Şu an bu 5 altcoin içerisinde en sonuncu AXS olur. Eğer bir alım sırası yaparsak sonuncu sıraya AXS'i yazabiliriz arkadaşlar. Şu an için görüntü bu şekilde. Hemen bir sonraki altcoin'e geçelim. Enjin arkadaşlar. Enjin'deki durum nedir? Hemen ona bakalım. Evet, Enjin'de de ciddi bir yükseliş geldi biliyorsunuz. 4.84 seviyelerine. Daha önceki tarihi seviyeleri 4 dolar seviyeleriydi. Bu seviyenin üzerinde kalmayı başaramadı. Tabii ki daha sonra Bitcoin geri düştü. Şu oldu, bu oldu ve şu an içinde nereye kadar düştü arkadaşlar? Bakın 1.38 seviyelerine kadar düştü. Şimdi Enjin'deki önemli nokta arkadaşlar, bu en tepeden, en dipten en tepeye bir Fibonacci seviyesi aldığımız zaman 1.61 seviyesi, Fibonacci 0.786 seviyesi. Bakın bir önce AXS'te henüz 0.786 Fibonacci düzeltme seviyesine henüz gelmemiş. Enjin bu seviyenin altına düşmüş ve şu an için bir dönüş yapma gayreti içerisinde ve bu bölgeden aldığımız bir yükselen trend var. Bakın önemli bir trend. Buradan bir destek, burada bir destek, burada bir destek, burada iki tane destek ve şu an için bu desteğin, bu trendin üzerine atmaya çalışıyor. Eğer ki bu seviyenin üzerine atabilirse Enjin'deki yükseliş tabii ki daha da hızlanacaktır. Bu seviyeden alınır mı? Şu an için Enjin bu seviyeden alınmaz arkadaşlar. Neden?
Çünkü bir direnç noktasında, bakın burada bir direnç noktasında bu direnci kırabilir mi? Kırma ihtimali var. Hemen hacim tarafına baktığımız zaman hacim ortalamalar seviyesinin üzerinde hacimler oluşuyor. Dolayısıyla birileri mal alıyor arkadaşlar. Birileri mal alıyorsa da bu önümüzdeki günler yükseliş olabilir. Tabii ki Bitcoin tarafındaki hareketler önemli. Ama şu an Metaverse altcoin'lerinden Enjin, özellikle Mana, Sand biraz daha ayrışmış durumda. Tabii ki olumlu haberler geliyor. Meta ile ilgili çok fazla biliyorsunuz bizim hükümetimizde Cumhurbaşkanı dahi bir açıklama yaptı Metaverse ile ilgili. Onun için çok fazla açıklamalar geliyor. Şu an için popüler olduğu için önümüzdeki günlerde daha da fiyat artışları olabilir. Tabii ki Bitcoin tarafı da önemli arkadaşlar. Burayı da takip etmemiz gerekiyor. Şu an için 1.61 seviyesi. Bakın buradaki seviyenin biz üzerine atmamız lazım. Üzerine atıp iki tane mavi mum kapanışı veyahut da üzerine attıktan sonra artık burada kalıcı olmamız lazım arkadaşlar. Enjin için 1.61, 1.65 bu seviyeler eğer kalıcı olursa bu seviyeler alım için uygun. Tabii ki buradan geri çekilir, satış yer eğer 1.38, 1.20 bu seviyelere gelirse bu seviyeler daha iyi bir alım fırsatı olur. Yukarıda ise yukarı devam ederse yükselişler eğer 1.61'in üzerinde devam ederse bakın bu mavi ile çizdiğim alan daha önce çok çok önemli bir destek ve direnç alanıydı. Burada bir direnç çalışmıştı. Hatırlarsanız burada destek, burada destek, burada destek ve daha sonra bu bölge kırıldı arkadaşlar. Kırılınca da şu an için bu bölge bizim karşımıza direnç olarak çıkacaktır ve önemli arkadaşlar. Aynı zamanda bu kırmızıyla olan kısım arkadaşlar önemli. Bakın hemen şöyle grafiği büyütelim. Bu kırmızıyla olan alanda düşen kanalda devam ediyor hareketleri. Bakın buradan aldığımız zaman kısmi burada bir dirence yaklaşmış. Şu an için burada direnç, burada direnç ve bu bölgenin yukarı yönlü kırılmasıyla beraber hareketler biraz daha hızlanacaktır. Tabii ki buraya varması biraz daha zaman alacaktır arkadaşlar ama şu an için 2.30 seviyesi. Bakın yatay olarak baktığımız zaman burası daha önce destek direnç olarak çalışmış ve bu bölgeden gelen düşen kanalın direnci de yine 2.30 seviyeleri. Eğer Enjin'de 2.30 seviyelerin üzerine atmamız lazım. Hem düşen kanal artık tamamlanmış bitmiş oluyor ve aynı zamanda önemli bir yatay direncin üzerine atmış oluyor arkadaşlar. Onun için takip edeceğimiz iki husus var. Mutlaka 1.61 seviyesi üzerinde artık kapanışlar bu bölgede misafir değil ev sahibi olması lazım. Ve daha sonra da 2.30 seviyelerinde önümüzdeki günler, önümüzdeki haftalarda veya önümüzdeki ne zamansa arkadaşlar gün bu seviyenin üzerine mutlaka atması lazım. Çünkü buraya çarpıp çarpıp geri dönebilir. Bu şekilde hareketler yapabilir. Yani bir sıralama koyarsak Enjin'i de herhalde arkadaşlar 4. sıraya koyabiliriz. Diğer altcoin'lere göre veya Theta ile yarışabilir arkadaşlar şu an için. Tabii ki analizler bittikten sonra siz kendiniz kararını verirsiniz arkadaşlar. Peki Mana'daki durum nedir? Hemen Mana'ya bakalım.
Evet, Mana'da da ciddi bir yükseliş ve Fibonacci 0.786 seviyesine dokunduktan sonra geri dönmüş arkadaşlar. Bakın burası önemli. AXS 0.786 seviyesine hala ulaşamamış ve görüntü zayıftı. Enjin 0.786 seviyesinin hemen altında aşağı doğru inmiş ve bu direnç bölgesinin üzerine atmaya çalışıyor. Yani 0.786'nın üzerine atmaya çalışıyor. Mana'da ise 0.786 seviyesine dokunmuş, tekrar geri dönmüş. Burada da kırmızıyla gösterdiğimiz bir düşen kanal var arkadaşlar. İçerisinde devam ediyor. Tabii ki bunlar ciddi bir yükselişten sonra Fibo düzeltmeleri biraz önce bahsettiğimiz gibi 0.786, 0.618, bazen de 0.88'e kadar devam ediyor. Şu an Bitcoin'de olduğu gibi arkadaşlar. Ve önemli bir alan arkadaşlar. Bakın burası destek. Burada destek olarak çalışmış ve bu bölgelerde destek olarak çalışmış. Biliyorsunuz ciddi bir yükseliş olmuştu buradan. Şu an için takip edeceğimiz nokta bu mavi ile gösterdiğimiz alan arkadaşlar. Bakın burası kaç? Alt destek 2.48, üst destek 2.71. Yani ve aynı zamanda bu bölgeden gelen alçalan trendin kırılım noktası da hemen hemen 2.70 seviyeler arkadaşlar. Bizim mana tarafında 2.70 seviyesinin üzerinde yapacağımız kapanışlar hem düşen kanalı, düşen trendin tamamıyla sonlanması demek, hem de buradaki önemli bir destek, şu an için tabii ki daha önce destekti, şu an için de direnç noktasının üzerine atması demektir. Hemen burada Bollinger bandına bakalım. Banda baktığımız zaman şu an için banda uzağız arkadaşlar. MA Ribbon'u 4 saatlik grafikte MA Ribbon'a bakalım. Bakın burada 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkmaya çalışıyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Eğer 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde şu an için 2.23 direncinin üzerindeyiz. Bu seviyenin üzerinde kapanışların devam etmesi yükselişin biraz daha hızlanması demektir. 4 saatlik zaman dilimine baktığımız zaman da bakın şu 4 saatlik zaman diliminde şu an için MA Ribbon'un üzerine atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Haftalık grafikte Bollinger bandına bakalım hemen. Bakın haftalık grafikte orta bandın altında bir tane mum kapanışı yaptık. Tabii ki tekrar bu seviyenin üzerine atması lazım. Bugün günlerden Perşembe, pazar gününe kadar eğer mana tekrar buradaki orta band 2.52 seviyesinin üzerine atabilirse o zaman yükselişler hızlanabilir arkadaşlar mana tarafında. Şu an için manaya baktığımız zaman sıralamada nereye koyabiliriz? İlk üçün içerisinde olacak. Yani birinci sırada muhtemelen biraz sonra sende açıklayacağız arkadaşlar. Theta da olabilir ama manada güzel bir alım konseptinde duruyor şu an için. Tabii ki bu seviyelerde hemen bu seviyede ya 10 bin liralık alacaksak hemen 10 bin lirayı buradan almamak lazım arkadaşlar. Bunu öğrenmemiz lazım. Yani ben buradan ne kadar konuşursam konuşayım siz orada nasıl doğru işlem stratejiniz doğru olması lazım. Ben buradan analiz yaptım. Burada yaptınız. Bitcoin geri çekildi. Tekrar 1.84 seviyesine çıktı. Elindeki nakiti bitirdin veyahut da stop koymadın diyelim.
Onun için mutlaka alımlar yaparken mutlaka kademeli almanız. Burada 2.71 rakamından bahsediyorum. %15 %20 yukarıdan alabilirsin ama garanti alabilirsin. 2.71'deyken alabilirsin. Veyahut da buralardan alırsın 1000-1500 lira veya 100.000 liralık alacaksan 5-10 bin liralık alırsın, beklersin. Yani kademeli alırsın. %10-15'lik bir alırsın. Daha sonra %15-20'lik bir daha alırsın. Bu şekilde kademeli alırsanız doğru alım stratejisi uygularsınız. Bu sefer kazanç sağlarsınız. Yoksa buradan aldınız, geri düştü 1.84 lira. 1.84 önemli bir destekmiş. Oradan da alırsınız 15.000 liralık. 15.000 liralık aldıysanız oradan da 15.000 liralık aldığınız zaman ortalamanız 2.05 seviyelerine düşecektir. O zaman kazanca daha çabuk ulaşabilirsiniz. Onun için dikkatli dinleyin arkadaşlar. Dikkatli alım stratejisi uygulayın kendinize. Mana'da da söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Peki sonraki analizimiz Sand arkadaşlar. Sand'deki durum nedir? Benzer bir durum. Ciddi bir yükseliş ve ciddi yükselişten sonra bir düzeltme hareketi ve bu düzeltme hareketiyle beraber şu an için Fibonacci bakın buradaki 0.786 seviyesine hiç dokunmadan geri bir dönüş yapmış arkadaşlar. Peki Bollinger Bandı'na bakalım, günlük grafikte şu an için yukarıdayız. MA Ribbon'da baktığımız zaman bakın 200 günlük hareketli ortalamanın daha da üzerinde arkadaşlar. Evet, ne oldu böyle bir? Evet, 200 günlük hareketli ortalamanın daha da üzerinde gördüğünüz gibi bir tane ciddi bir güzel bir mum kapanışı gelecek bugün. Mana'ya göre Sand daha iyi arkadaşlar. Şu an görüntü o gözü. Çünkü 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde, tamamıyla üzerinde bir mum kapanışı gelecek. Bu önemli bir kapanış olacaktır Sand tarafında ve aynı zamanda Sand'de bakın burada daha önce direnç olarak çalışmış. Burada direnç olarak çalışmış bir bölge ve bu bölgenin üzerine şu an için çıkmaya çalışıyor. Burası neresi? Hemen ona bakalım. An itibariyle 3.48 seviyesi arkadaşlar. Fiyat kaçlarda? 3.44 seviyelerinde ve o zaman dolayısıyla bu seviyenin üzerine attığı zaman artık yükselişin biraz daha hızlanması demektir Sand tarafında. Peki burada büyük bir düşen kanal arkadaşlar. Bakın burada büyük bir düşen kanal. Daha önce burada hemen buradaki nasıl aldık? Burada bir tepe, burada iki tane, bir tepe. Bakın buralarda destek olarak çalışmış ve benzer bir durum. Buradan da geri dönüş yapmış arkadaşlar. Şu an için büyük bir düşen kanal içerisinde. Burada da ayrı bir düşen kanal var arkadaşlar. Bakın burada da minör bir düşen kanal var ve bu düşen kanal burada bir direnç çalışmış. Burada direnç. Bakın burada dip nokta, burada dip nokta ve şu an içinde bu bölge. Bu bölgenin üzerine çıkması lazım. Burası kaç arkadaşlar? 4.08 seviyesi. Tabii ki bu yarın 4.05 olacaktır. Öbür gün 4 dolar olacaktır. Öbür gün 3.80 olacaktır. Bu her gün daha da aşağı inecektir direnç noktası. Tabii ki buradaki sarı alanı yukarı yönlü kırmasıyla beraber aynı zamanda sarı alan neresi arkadaşlar? Bakın burası önemli. Bollinger Bandı şu an için 4.12 seviyesinde. Yani buradaki sarıyla gösterdiğim üst direnç noktası.
MA Ribbon tarafına bakalım. Bakın MA Ribbon'da da aynı benzer durum. Neresi? 4.06. Ay bakın şu bölgede 4.06 sarı neresi? 4 dolar seviyesi. Yani şuradaki 20 günlük ve 100 günlük hareketli ortalama direnç noktaları da 4.06 seviyeleri. Ve dolayısıyla bizim Sand'de öncelikle 3.48 seviyesi, daha sonra buradaki Fibonacci 0.618 3.70 seviyesi arkadaşlar. Bu seviyenin üzerine çıktıktan sonra ondan sonraki önemli nokta 4 dolar seviyeleri arkadaşlar. Bu seviyelerin yukarı yönüne geçilmesi, daha sonra 4.61 ve son olarak da 5.53 seviyesi önemli direnç noktaları. Yani analize baktığımıza göre şu an için Sand bir ilk 4 için söylüyorum. Sand alım için birinci sırada, Mana ikinci sırada, Enjin üçüncü sırada, AXS dördüncü sırada arkadaşlar. Şu an için alım durumunda tabii ki biraz önce bahsettiğim gibi alım kriterlerini kendiniz ona göre belirlersiniz. Peki haftalık grafiğe bakalım. Son olarak Bollinger Bandı'nın bakın arkadaşlar hemen kapatalım burada. Bakın altında bir kapanış ve şu an için Bollinger Bandı'nın 3.39 direnç noktasıymış ve 3.43'teyiz. Yani haftalık kapanışı biz 3.39 seviyesinin üzerinde yapabilirsek Sand'deki yükselişin biraz daha diğerlerine göre hızlı gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen bunu da kapattıktan sonra nereye geçelim? Son olarak Theta arkadaşlar. Theta'daki durum nedir? Hemen ona bakalım. Öncelikle buna haftalıktan gidelim arkadaşlar. Biraz tersten gidelim. Haftalıkta bakın özellikle 20 haftalık hareketli ortalamanın çok çok altındayız. Ve Bollinger Bandı'nın da baya baya altına inmişiz arkadaşlar. Peki burada RSI'ye bakalım. RSI'de bir uyumsuzluk var mı? Şu an için pozitif uyumsuzluk yok. Günlük grafiğe baktığımız zaman günlük grafiklere şu an için bir uyumsuzluk söz konusu değil. Hemen grafiğimizi açalım arkadaşlar. Grafiğimiz ne diyor ona bakalım biz öncelikle. Evet, bunda da önemli bir mavi hat arkadaşlar. Bakın nereden dönmüş bu da? Fibonacci bu 0.88 seviyesinden dönmüş. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın Fibonacci 0.618 aşağı doğru inmiş. Öbürküler nereden dönmüştü? 786. AXS henüz buraya yaklaşmamıştı. Enjin bunun altına indikten sonra dönüş yapmış. Mana tam buna dokunduktan sonra dönüş yapmış. Sand buna yaklaşmadan dönüş yapmış. Ama Theta daha da aşağı inmiş ve 0.88 seviyesine dokunmuş burada. Bakın burada dokunduktan sonra yukarı yönlü hareketine başlamış arkadaşlar. Daha dip seviyeye ulaşmış. Ve buradaki mavi hat önemli şu an için. Neden önemli? Bakın arkadaşlar mavi hatta bakalım. Şurada direnç. Bakın burada destek, burada destek, burada destek, burada destek, burada bakın iki defa destek ve burada destekler yapmış arkadaşlar. Önemli bir nokta arkadaşlar. Üst tarafı yani 3.86 seviyesi bizim için çok çok önemli bir direnç noktası Theta için.
Peki aşağıda neresi var? Şu an aşağıdaki 2.99 seviyesi zorluyor arkadaşlar. Bu seviyenin üzerine atmaya çalışıyor. Burası önemli söylediğimiz 2.99'un üzerine atacağız ve daha sonra 3.86'yı bekleyeceğiz. Sadece burası için yeterli mi? Değil arkadaşlar. Bakın şu bölgeden aldığımız bir alçalan trend var. Çok çok önemli burası da. Bakın bir tane direnç. Bir tane direnç, direnç, direnç. Bakın kısmi bir şekilde burada direnç, burada destek, pardon şurada bir destek ve şu an için bu bölgedeyiz. Bakın uzunca bir süre birçok noktaya temas etmiş bir nokta arkadaşlar. Bir trend, alçalan trend. Bu trendin eğer uzunca bir süredir kırılamayan bir trend, destek direnç olarak çalışmış bir trend kırılıyor ise o zaman yükselişler hızlanır. Neredeyiz arkadaşlar? 3.08 seviyesindeyiz. 3.08 seviyesini yukarı yönlü geçtikten sonra bugün üzerine attı ama kapanış yapamadı. Üzerinde kapanışlar yapması önemli ve daha sonra da 3.86. Aynı zamanda burada da kırmızıyla gösterdiğimiz bir düşen kanal var. Minor bir düşen kanal var ve düşen kanalda bakın direnç, direnç, direnç. Burada yaklaşmış tam direnç değil. Burada bir direnç ve burası arkadaşlar. Yine nereye gelecek? 3.86 seviyesi arkadaşlar. Teta'da takip edeceğimiz nokta 3.86. Eğer ki 3.86 seviyesinin üzerine çıkarsa yatay olarak inanılmaz bir direnç. Burada bir direnç ve bu dirençlerin her iki direncin çakıştığı nokta 3.86'ya geliyor ve buraya yukarı yönlü kırılıyorsa tabii ki oradan önce 3.08 seviyesi var burada. Buranın da kırılması, daha sonra 3.86 seviyesi ve 3.86'nın kırılmasıyla yükselişin hızlanması demektir arkadaşlar. Bu kadar altcoin, 5 tane altcoin analizi yaptık arkadaşlar. Şu an için bir sıralama koyarsak ne yapabiliriz? Sen de birinci sırayı koyarız arkadaşlar. Mana'yı ikinci sıra. Theta Enjin'e baktığımız zaman Theta sanki biraz daha önde duruyor. Neden arkadaşlar? Enjin'de biraz daha direnç noktası önemli şu an için. Ama Theta'da sanki dirence yaklaşmış. Burayı kırarsa 3.86'ya kadar önü biraz daha açık arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki yaklaşık %30'a yakın bir kar marjı demek. Onun için Theta 3. sıraya koyulabilir arkadaşlar. Tabii ki Mana'nın da önüne koyabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış bir durum. 4. sırada Enjin, son olarak da AXS. AXS'in görüntüsü şu an için zayıf arkadaşlar. Bunlara göre çok çok zayıf. Tabii ki ciddi bir yükseliş olduktan sonra bu şekilde. Şu an arkadaşlar 5 tane sizler için Metaverse altcoin analizini yaptım. Ve tabii ki bunlar da sizler de kendi kararınızı verip kendi değerlendirmenizi yapıp ona göre bir karar almalısınız. Ve karar vereceksiniz arkadaşlar. Eğer almak isteyenler veya elinde olan arkadaşlarımız, söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmesi için mutlaka yorumlar kısmına desteklerinizi her zaman bekliyorum. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.